Herkese merhabalar. Belçika'dan herkesi selamlıyoruz. Bu kısa vlog videomuzda Avrupa'da benzin istasyonundan benzin nasıl alınır onu size göstereceğiz. Adım adım onu paylaşacağız inşallah. Bu giriş kısmında ben konuşmuştum, eşim konuşmuştu ama ses kaydetmemiş. Dolayısıyla bu girişe sonradan ses eklemesi yaptım. Belçika'da benzin fiyatları bence konuma göre değişiyor. Şehir merkezinde daha ucuz fakat otobanlarda daha pahalı olduğunu görüyorum. O yüzden önce ucuz bir benzin istasyonu buluyoruz ve hemen size gösteriyoruz. Benzinimiz bittiği için hemen bir yere gelmek zorunda kaldık. Bu arada fiyatlar bu şekilde. Aslında şundan bir hafta önce fiyatlar daha düşüktü. Şu an tekrar yükselmiş. Şimdi evet, eşim park ediyor arabayı. Öncelikle ne yapıyoruz?
Kartı yerleştiriyorum.
Sonra şifre mi gireceğiz?
Evet.
Evet, ben kapattım elimle. Diyelim. Şifreye girdik. Şimdi pompa numarası 3 numara. 3'teyiz. Bekle diyor.
Kartını al diyor.
Kartını al diyor. Bu kadar basit değil mi?
Aynen.
Ve sonrasında da bakın bizim pompa numaramız 3 numaraydı. 3 numarayı yazdık. Sonra böyle doldurmaya başlıyoruz. Yükselmiş ya, bayağı artmış aslında değil mi? 1.49 falandı.
Ben şunu kontrol
Sonra işte ilk başta gelip tabii burada seçeceksiniz. Yanlış seçmeyin. Süper, Euro, dizel. Arabanız hangisi ise. Öyle doldurduk. Sonra isterseniz tekrar geri dönüp fişini alabiliyorsunuz.
edeyim. Printing nerede? Aşağıda.
Kartı tekrar sokuyorsunuz, fişi veriyor. Allah, ay ay arkada araba var.
Böyle bir şey.
Hangi benzin istasyonuna gidiyorsak sanki böyle var ya. O kadar çok araba doluşuyor ki sonra. Şu an bir sürü araba sıraya girdi. Yani benzin doldurmak isterseniz Avrupa'da bu kadar basit. Siz de yapabilirsiniz. Sadece bir kere denemeniz yeterli. Öyle.